İnanmıyorum. Rüya gibi.
Ama rüya değil. Kocaman bir aile oluyoruz.
Bize öyle güzel bir haber verdiniz ki. Çok teşekkür ederiz.
Her ikinizi de tebrik ederim. Şimdi dikkat etmemiz gereken bazı durumlar olacak. Yapılan testlerde östrojen ve progesteron hormonlarınızın düşük olduğunu gördüm.
O ne demek oluyor?
Endişelenmemiz gereken bir durum var mı?
Korkmayın, gebeliğe engel olacak ya da düşük riski oluşturacak boyutlarda değil.
Düşük mü? Öyle bir şey olabilir mi?
Söylediğim gibi tedirgin olacağınız bir durum yok. Ama ilerleyen süreçte bebeğin sağlığı için e, dikkatli olmalısınız.
Ne gibi mesela?
Stresten ve ağır egzersizden uzak duracaksınız. Bunun yanı sıra beslenme de çok önemli tabii. Kontrollerinizi de asla atlamayın. Kanamanız ya da şiddetli bir karın ağrınız olursa derhal gelin.
Tamam, çok dikkatli olacağım.
Detayları konuşuruz. Tekrar sizi çok tebrik ediyorum.
Sağ olun. Günlerce aklımdan bir sürü şey geçti. İyi, kötü. Tam heveslenecek gibi oluyordum. Sonra hemen ya olmazsa diyordum. Ama oldu işte.
Oldu. Ama ben mutluluktan da olsa bu gözyaşlarını görmek istemiyorum. Hem sonra bebeğimiz yoksa annem beni istemiyor mu diye düşünecek.
Bu haberi almaya o kadar ümit ettim ki. Şimdi gerçek olunca tutamadım kendimi işte. Bir de doktorun bahsettiği şu test sonuçları. Onlar da tedirgin etti biraz.
Doktoru duydun. Korkacak hiçbir şey yok. Söylediklerini yerine getireceğiz ve hiçbir sorun yaşamayacağız.
Delireceğim. O kadar plan. Hiçbir işe yaramadı. Allah kahretsin ya.
Tahlil sonuçları çıkacaktı. Neden haber vermediler hala? Kötü bir haber mi aldılar acaba? O yüzden mi aramıyorlar? Bu kız da neden açmıyor telefonu? Sözde haber verecekti.
Babaanne bir şey mi dedin?
Yok yavrum. Sen resim çizmene devam et. Bakalım yine nasıl bir şaheser ortaya çıkacak.
Babaanne, annemler neden hala gelmedi?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Geldiler. Ben siz nereye gittiniz? Çok özledim sizi.
Tanem geldik işte.
Kızım, iyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim.
Niye ki anneme bir şey mi oldu?
Aslında bir şey oldu. Ama iyi bir şey. Sahra'ya bir kardeş geliyor.
Evet. Bir bebeğimiz olacak.
İnanmıyorum. Bir torun daha geliyor.
Abla olacağım ben. Ben abla olacağım.
Ay maşallah ne güzel haber bu.
Nasıl mutlu ettiniz beni anlatamam. İkinizi de tebrik ediyorum.
Sağ ol anne.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Ay Allah'ım sağlıkla, sıhhatle kucağına almak nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Ne zaman doğacak kardeşim? Kız mı erkek mi?
Dur bakalım. Daha onlara vakit var.
Galiba birileri hepimizden daha heyecanlı. Gel bakalım.
Benim kızım dünyanın en tatlı ablası olacak.
Bu günleri de gördüm ya. Çocuklarınızla birlikte güzel, mutlu bir ömrünüz olsun. Hep mutlu olun.
Rahat mısın böyle? Bir yastık daha vereyim mi?
Gerek yok, iyiyim. Ben çok mutluyum. Hem de çok. Hiçbir yere sığamıyorum sanki. Daha birkaç saat öncesine kadar belki de bir daha olmayacak diye düşünürken şimdi çok şükür.
Artık bütün endişeler, kaygılar geride kaldı. Sahra bizim her şeyimiz. Mutluluk sebebimizdi. Ama şimdi bu ufaklık evimize bir bayram daha getirdi. Hiç bitmeyecek bir bayram. Biraz Emirhan'la benim biraz çalışmam gerekiyor. Sen de bugün çok yoruldun. Biraz uyu dinlen.
Ama benim hiç uykum yok ki. Dedim ya, içim içime sığmıyor. Seninle oturup saatlerce konuşmak, hissettiklerimi paylaşmak istiyorum.
Ben de yanında olmak istiyorum. Ama bunu erteleyemem. Önemli bir iş, gitmem gerek.
Tamam, sen işlerini hallet.
Bir şey istersen seslen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.